Merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir Mining Simulator 2 oyunuyla karşınızdayım bugün. Bu aralar vakit buldukça elimden geldiği kadarıyla oyun oynamaya devam ediyorum ve toplamda 119 Rebirth sayısına ulaşmış durumdayım. Yorumlarınızı okuyorum. Sizler de zaten sürekli benden Mining Simulator 2 ile alakalı yeni paylaşımlar bekliyorsunuz. Şu anda kullanmış olduğum petler bu şekilde. Bunlarda bir değişiklik olmadı yani. Ama envanter bayağı bir boşaldı. Dünden beri sizlere yüzlerce pet dağıtmaya çalıştım. Özellikle dün akşam sizlerle bayağı bir sohbet etme imkanı buldum. Gayet güzel oldu. Bir sürü tabii pet gitti bu arada ama olsun. Bu arada toplam 4851 yumurta açtım ama bunu yaparken çok kritik bir hata yapmışım. Onu geç de olsa fark ettim. Ayrıca bu arada geç de olsa fark ettiğim birkaç şey daha oldu. Oyundaki ilerleme hızlansın ve çok daha seri bir şekilde rebirth atayım diye öncelikle bildiğiniz gibi fazladan iki tane pet kullanma özelliğini geliştirmiştim. Sonrasında Midas Touch ve Cheap Rebirth özelliklerini de vermeye başladım. Hatta bunları da maksimum seviyeye getirdim. Ama burada öyle bir özellik var ki harbiden inanılmaz, kalıcı kartlar geliştirmesini ne yapıp edin bir an önce alın derim. Hatta fazla pet takma almadan önce mutlaka geliştirmeyi yapın. Resmen hile gibi Rebirth atlayabiliyoruz çünkü bu sayede. 120. Rebirth'ümü bugün sizlerle beraber atacağım. Rebirth Store'dan satın almış olduğum oyunun en güçlü silahı Cosmos Scepter'ı maksimum seviyeye getireceğim. Tabi bunun enchantları artık Mithril istiyor. O yüzden sizlerle beraber bir Mithril avına çıkacağız. Bir de unutmadan şurada holografik kostüm vardı. Bunu da sağ olsun yine bana Talha arkadaşımız verdi. 250 güç, 15x coins kazancı ve envanterde %40 daha fazla yere sahip olabiliyoruz bunu kullandığımız zaman. Şu anda silahımda kullanmış olduğum bu Rainbow kostümünden çok daha değerli bir şey. Bu Rainbow'un da bu arada parlamasını çok seviyorum ben ya. Neyse şunu bir silaha takalım o zaman. Bunu da sırt çantasına verebilirim sanırım. Sırt çantası bu şekilde parlıyor. Silah da artık holografik oldu. Yalnız bir şey diyeceğim. Silah baya güzel duruyor ya. Sanırım bu Rainbow'dan çok daha hoşuma gitti. Ona da tam karar vermedim. Birazcık kullanayım, bakarız hep beraber. Hemen bir son bölgeye geldim. Bu arada elmasları almışım buradan. Seri bir şekilde 120 Rebirth atacağım. Yaklaşık 2,5 milyon kadar blok toplamam gerekecek bunun için. Şöyle aşağı doğru kazalım arkadaşlarla beraber. Bir önceki videodaki gibi yine her şeyi tabii ki tek atmaya devam ediyorum. Birazdan daha değişik kayalar da gelecek önüme. Onların da 10K kapasitesi var ama onları bile tek atıyorum artık. Yani ilk dünyada zaten blokları çok rahat bir şekilde kırmaya başlamıştım. Heh bak geldi şimdi şu morlar. Bunlar da tek vuruşa gidiyor. Bayağı az kaldı. 2.5'a çok yaklaştı. Tamam 2.5 oldu. Bence bu yeterli olacaktır. Ve oho 30B'ye geçmiş bile coins. Sadece 28.8B vererek hemen bir rebirth daha atlattım o zaman. Böylece toplam rebirth sayısı 120 oldu. Bu arada şu achievements'lara da bir bakalım. Bakmadan geçmek istemiyorum. Tamamlamış olduğum bir şey olması lazım burada. Heh tamam. Toplamda 100 kere rebirth attığım için şimdi 1250 elmas ve Lucky Boost'lar gelecek. Lucky Boost demişken hemen sizlere şunu hatırlatmak istiyorum. Eğer böyle uzun soluklu bir şekilde yumurta açacaksanız, milyarlarca malzeme biriktirdiyseniz öncesinde gelip mutlaka 800 elmas karşılığında şu ilk geliştirmeyi bir kere yapın derim. Ben yapmamıştım. Açıkçası pişman oldum. Hatta şimdi bunu birazcık daha arttıracağım. Dur bakalım diğer şeylere de bakayım bir. Zaten neredeyse hepsi max seviye gelmiş durumda. Pet Storage'e şimdilik vermeyi düşünmüyorum açıkçası. Ve böylece elmasları da neredeyse bitirmiş oldum. Bir kere de o zaman HP de vereceğim şimdi. Tamam gayet güzel oldu böyle. Sadece dün birkaç saat içerisinde 1000 küsür yumurtadan toplamda 4851 yumurtaya kadar buradan pet çıkarmaya çalıştım.
Otomatik yumurta açma zaten var oyunda. Birer birer açmak birazcık tabii ki zorluyor. Maalesef bu Legendary petlerden bir tane bile çıkartamadım. Gelmedi yani. Niye gelmediğini anlamadım açıkçası. Neyse işte elmas dükkanından şans arttırmaya verdim. Bundan sonra bakacağım tekrar. Şöyle en azından bir 800 milyar kadar malzeme yapıp ondan sonra devam edeceğim. Açıkçası bu Cosmos Scepter'ı maksimum seviye yaptığım zaman gücü nasıl olacak çok merak ediyorum. O yüzden şöyle bir derinlere doğru atlıyorum. Bu arada dayanamayacağım, bir rebirth daha atacağım ya. Bu arada elmas dükkanına yaptığım güçlendirmeler sayesinde oyunun rebirth'ler için istediği coins miktarı da bir hayli azaldı. O yüzden 121. rebirth de hemen seri bir şekilde geldi. Bu arada tabii ki Talha arkadaşımız durur mu? Durmaz. Toplamda 2 milyar blok kırmış. Açtığı yumurta sayısı 350K'ya çıkmış ve 591 rebirth'e kadar ulaşmış durumda. 591 rebirth ne demek ya? Sağ olsun şimdi Talha'dan da Holocorn petlerini alıyorum. Şöyle bir takalım bunları. Vay, bayağı tatlıymış ya bunlar da. Bir tanesinin seviyesi 0 olduğu için takıma giremedi. Onun yerine iki tane Glitch Cube var şu anda. Çok tatlı duruyorlar bu arada. Bayağı güzel yapmış animasyonlarını. O zaman Mithril aramaya yeni petlerle beraber devam edeceğim. Bakalım arkadaşlarımız da geliyor mu acaba? Şu anda yanımda 4-5 arkadaşımız var. Hayda, kaybettik sanırım birbirimizi. Oo, çok güzel bir maden buldum burada ya. Şurada bir maden gözüküyordu. Evet tamam, yine buldum ama yani hepsi çok yukarıda duruyor bunların. O yüzden devam edeceğim. Şu an o kadar seri bir şekilde eriyor ki bloklar. Bazen yakalayamıyorum ve madenlerin olduğu yeri kaçırabiliyorum. Aslında şöyle en azından bir 7-8 binlik derinliğe insem daha güzel olacak gibi ama dur bakalım. Tabii öncelikle şu mitrilleri bir kilitlemem gerekiyor ama tamam neyse kilitleyeyim biz zaten. Şu anda eğer istersem rebirth atabilirim. Sadece 29B gerekiyor. Ama eğer rebirth atarsam bu sefer mitriller sıfırlanacak. Yani bunu kilitlememiz bile fayda etmeyecek maalesef. Buradan madenlere bakmaya çalışacağım. Mesela şu aşağıda bir şeyler gözüküyor yavaştan. Ufaktan çıtırından bir şeyler gelmeye başladı. Sanırım şimdi aşağı doğru gidersem eğer, ya bu arada bloklar çok sıkıştırdı beni be. Evet, ilk mitril geldi ve madene giriş yaptım. Ama sanırım burası küçük bir maden. Bu arada Talha'dan bir trade daha geldi. Holo Butterfly'lar veriyor bana. Talha'dan bana geliyor. Benden de şimdi diğer arkadaşlara gidecek birazdan. Biraz daha mı atıyor? Bir tane de sanırım Shiny Holo Butterfly attı. Zaten şu anda geldiğim aşamada yapabileceğim daha fazla bir şey yok. İkinci bölgede farm yapıp yumurta açmam gerekiyor. Ama ikinci bölgede yani resmen trilyonlarca malzeme kasmak lazım. Bu demek oluyor ki uzay istasyonuna gidip ikinci dünyada daha fazla malzeme kasıp daha çok yumurta açmam gerekiyor. Daha fazla malzeme kasmanın yöntemi de petler ve kullandığımız kazmalar oluyor. Zaten şu anda bu Holy Scepter'dan daha güçlü bir kazma yok oyunda. Tabii ki hani Robux'ta satın alınan bu Omega silahını ayrı tutuyorum. Bu da 3500 Robux, çok pahalı. Sadece oyun malzemesiyle alabildiğimiz en güçlü silah, tekrar söyleyeyim, Cosmos Scepter olarak geçiyor. Bir sonraki güncellemede bu arada bundan daha güçlü bir silah gelebilir. Hiç belli olmaz. Bu arada çok da güzel bir maden yakalamış oldum. Trade isteği geldi. Herhalde arkadaşımız pet istiyor. Ona şöyle iki tane Holo Butterfly gönderelim o zaman. Eğer zaten elimde fazladan pet varsa bunları sizlerle paylaşıyorum. Derken bir anda maden kazıya kapandı. Bu arada keşke birazcık daha elmasım olsaydı, şu Ore Duplicator'ı ikinci seviyeye getirmek isterdim gerçekten. Bu arada bir tane redeem kodu buldum. Kullanmış olabilirim, olmayabilirim. Ultra Luck diye. Evet, kullanmamışım. 15 dakikalığına Omega Lucky Boost verdi oyun. Bir de Mega Luck diye bir redeem kodu var. Hani kullanmamış olduğum. Bu da 15 dakikalık yine aynı şekilde boost verdi. Bu arada maden tekrardan toparlamış kendini. Baksana şuna, cümbür cemaat derinlere doğru inmeye devam ediyoruz.
Arada dinamit falan atıyorlar da dinamit patlayana kadar ben aşağı doğru inmeye devam ediyorum bu arada. Yeni bir sunucuya bağlandım çünkü maalesef bağlantım kopmuştu. Dükkandan aldığımız Permanent Layers'ın güzelliğini yeni sunuculara bağlandığımızda da görebiliyoruz. Mesela burada şehir merkezinden aşağı doğru hiç kazılmamış. Yani evet, blokları kırmak kolay olsa da bu bayağı vakit kaybettiriyor. Bu Permanent Layer sayesinde direkt olarak gidebiliyoruz. Işınlanabiliyoruz son bölgeye. Şöyle bir derinlere doğru atlayalım. Mesela bu da oyunun kendi açmış olduğu tünel. Bayağı bir aşağı doğru inebiliriz bu sayede. Şey gibi ya, böyle sanki bir asansör sistemi yapmışlar. Bayağı bir aşağı doğru iniyor. Yalnız bu bayağı bir derine kadar devam ediyor bu arada. Tabi bu sırada değerli madenlerin olduğu yerleri de geçmiş oldum ama olsun, önemli değil. Yine bu arada maden çöktü. Toplamda 246 tane mitril gayet güzel bence. O zaman şimdi speed'i birazcık daha arttırabilirim. Şöyle enchant diyorum ve bundan sonra unobtainium istiyormuş bu arada 54 tane. O zaman şimdi birazcık daha mitril ve unobtainium bulup bu olayı bitiriyorum hemen. Bu sefer öyle çok derinlere inmeden halletmeye çalışacağım. Oyun kurucu, eğer sesimi duyuyorsan artık birazcık da unobtainium maden lazım. Şu morları çıkarman lazım ya. Yani var ya, bu kadar yüzeyde böyle bir maden bulacağımı tahmin etmiyordum açıkçası. Ve hemen gizli bir maden daha buldum. Unobtainium gelsin. Ya bu arada 1.49K elmas istiyormuş. Bu da 270 elmas istiyor. Elmasım bitti ama. Elmas kazanmak için rebirth atmam gerekiyor. Ama eğer rebirth atarsam bunlar sıfırlanacak. O zaman şöyle yapmam gerekiyor. Toplamda 10.000 yumurta açmam lazım. Bu sayede 2250 elmas alacağım. Veya toplamda 100 oyun saatini doldurmam gerekiyor. Bu sefer de 15.500 elmas gelecek. Evet maalesef geldiğim aşamada yapacak başka bir şey bulunmuyor. Rebirth atmaya da ara vermem gerekiyor şimdilik. Kanala abone olup bildirim lütfen unutmayın arkadaşlar. Ayrıca ne kadar fail olsam da sizlere güzel şeyler gösterdiğime inanıyorum. Umarım keyif almışsınızdır. Eğer hoşunuza gittiyse lütfen like atmadan geçmeyin. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşçakalın.